Most quakes occur along fault lines where the plates grind together, but scientists can't tell us when this terrifying destruction is likely to occur.
Sarsıntıların çoğu fay hatları boyunca tabakaların birbirini sıkıştırdığı yerde olur. Ama bilim insanları bu korkunç yıkımın ne zaman olacağı ihtimalini söyleyemez.
They can only tell us why.
Bize sadece nedenini söyleyebilirler.
You can't have an earthquake without a fault.
Bir fay olmadan deprem olmaz ve şu anda muhtemelen dünyanın en meşhur fayların birinin üzerinde dikilmekteyim.
And I'm standing right now on what is perhaps the most famous fault in the world, the San Andreas Fault, that extends from Mexico down south, way up to Oregon in the north.
San Andreas fayı, Meksiko'dan güneye, kuzeyde de Oregon'a kadar uzanır.
This is one of the few places in the world where you can stand with one foot on one tectonic plate and one on another.
Burası, tek ayağınız bir tektonik tabakada, öteki de başka tabakada dikilebileceğiniz dünyadaki ender yerlerden biridir.
In other words, this ground here is attached to New York and Iceland.
Başka bir deyişle buradaki zemin New York ve İzlanda'ya bağlı ve buradaki zemin de Hawaii ve Japonya'ya.
The ground here is attached to Hawaii and Japan.
Faults are places of great danger, but they are also geological safety valves.
Faylar büyük tehlike yerleridir. Ama aynı zamanda jeolojik güvenlik vanasıdır.
The fault is the place where two plates slide past each other.
Faylar iki tabakanın birbiri üstünden kayıp gittiği yerlerdir.
If the fault slides smoothly, no earthquakes.
Eğer fay sarsıntısızca kayarsa deprem olmaz ama fay sıkışırsa deprem olması kaçınılmazdır.
But if the fault gets stuck, inevitably we have earthquakes.
At this part of the fault, the plates are stuck.
Fayın bu kısmında tabakalar sıkışmış.
They should be moving at 2 inches a year.
Yılda 5 santimetre hareket ediyor olmaları gerekir.
The last earthquake was 100 years ago, and the fault is storing up the unused energy.
En son deprem 100 yıl önceydi ve fay salınmayan enerjiyi depoluyor.
The longer the plates are stuck together, the larger the ensuing tremor will be.
Tabakalar ne kadar birbirine sıkışık kalırsa bir sonraki sarsıntı o kadar büyük olacak demektir.
Earthquakes are an inevitable consequence of movement.
Depremler tabaka hareketlerinin kaçınılmaz sonuçlarıdır.
We cannot stop plate motions, and therefore we cannot stop earthquakes.
Tabaka hareketlerini durduramayız ve buna bağlı olarak da depremleri durduramayız.
But we can begin to live with them.
Ama onlarla yaşamaya başlayabiliriz.
And the first thing we must learn to do is to build our cities better.
Ve yapmayı öğrenmemiz gereken ilk şey şehirlerimizi daha iyi inşa etmek.
As the world population grows, so does the danger.
Dünya nüfusu hızla artarken tehlike de artıyor.
There are now more than 100 cities around the world with a population of over 2 million, and more than half of those are on plate boundaries or places where earthquakes have already struck.
Şu anda dünyada nüfusu 2 milyonun üstünde olan 100'den fazla şehir var. Ve bunların yarısından çoğu tabaka sınırlarında ya da depremin zaten sarstığı yerlerde.